Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bölüm birin on dördüncü testini çözeceğim arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım değerli arkadaşlarım. Birinci soruda bize arkadaşlar ne demiş? Bize demiş ki enzimatik bir reaksiyonun hızı hangilerinin artmasına bağlı olarak azalabilir demiş. Arkadaşlar substrat yüzeyi arttıkça tepkime hızı nasıl artıyordu? Şu şekilde artıyordu. O halde buna bağlı olarak azalmaz. P H, inhibitör ve sıcaklık arkadaşlar. Özellikle P H ve sıcaklık şu şekildeydi. Belli bir değerden sonra ne yapabilirdi arkadaşlar? Yavaşlatabilirdi. Dolayısıyla kimlere bağlı olarak değiş azalabilir arkadaşlar? Bizim P H, inhibitör ve sıcaklık miktarına bağlı olarak azalma gösterebilir. Cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. İkinci soruya baktığım zaman arkadaşlar bize demiş ki aşağıdakilerden hangisi enzimlerin özellikleri arasında yer almaz? Peki yüksek sıcaklıkta üçüncül yapılarını yitirerek düz polipeptit yapıya indirgenirler. Yani arkadaşlar işlevsel yapamaz hale gelirler, primer yapıya gelirler. A seçeneği doğru bir ifadedir. Tüm canlı hücreler tarafından genlerin kontrolünde üretilirler. Arkadaşlar tüm canlı hücreler tarafından değil de tüm canlılar tarafından arkadaşlar genlerin kontrolünde üretilirler. Çünkü insanda olgun alyuvar hücreleri arkadaşlar olgunlaştıktan sonra çekirdek ve dahil, ribozom dahil bütün organellerini kaybettikleri için tüm canlı hücrelerde protein sentezi olmaz arkadaşlar. Buradaki ifadeyi tüm canlılar olarak dikkate alma, alalım arkadaşlar. Uygun şartlar sağlanırsa hücre dışında da etkinlik gösterirler. Evet doğruydu arkadaşlar. Ve etkinliklerini substratın dış yüzeyinden başlatıp substratlarla kompleks kararlı bileşikler oluşturmazlar arkadaşlar. Eğer kararlı bileşikler oluşturursa substrat ürüne dönüşemez. Bu yüzden cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Üçüncü soruya baktığım zaman arkadaşlar hidroklorik asit pepsinojeni aktifleştirmiş. O halde dikkat edelim. Pepsinojenin apoenzim kısmındaki amino asit dizilimi değişmez. Doğru bir ifade. Dönüşüm gerçekleşirken pepsinojen miktarında değişiklik gözlenmez ifadesi yanlış. Neden? Çünkü pepsinojen pepsine dönüştüğü için substratın miktarı azaldı arkadaşlar. Hidroklorik asit enzimin aktif bölgesine bağlanır ifadesi yanlıştır. Substrat enzimin aktif bölgesine bağlanır. Cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Dördüncü soruya baktığım zaman değerli arkadaşlarım, Bize demiş ki ökaryot bir hücrede enzimlerin substrata özgü olan kısmı neresidir? Arkadaşlar aktif bölgesidir. Aktif bölgeler nerede bulunur arkadaşlar? Apoenzim kısmında bulunur. Apoenzim neyden oluşuyordu arkadaşlar? Proteinden oluşup nerede sentezleniyordu? Ribozomda sentezleniyordu. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Peki bir diğer soruya baktığım zaman arkadaşlar, eşit miktarda nişasta, protein ve yağ içeren deney tüpleri ile ilgili organik molekülleri hidroliz eden enzim ve sindirim ürünlerinin ayraçları ilave edilerek şekilde belirtilen sıcaklık değerlerinde bir süre bekletiliyormuş. Arkadaşlar biz dedik ki düşük sıcaklık enzimin yapısını bozmaz. Sadece pasifleştirir. Ama yüksek sıcaklık geri dönüşümsüz bozar. O halde ben buraya bakıyorum arkadaşlar. Nişasta eksi beş santigrat derecede değil mi? Ben bunu otuz beşe çıkarırsam amilaz çalışıp nişastayı neye parçalayacak? Glikozlara parçalayacak mı? Glikozlara parçaladığı için buraya ne eklemişiz? Glikoz ayıracı. O halde burada renk değişimi olur. ikiye baktığım zaman arkadaşlar sıcaklık altmış beş. altmış beş olduğu için otuz beşe de düşürürseniz bu proteaz yapısı bozulduğu için proteini sindiremez. Protein sindirilmediği için amino asit açığa çıkamaz. Amino asit açığa çıkmadığı için amino asit ayıracıyla renk değişimi vermez arkadaşlar. E burada yirmi santigrat dereceyi otuz beşe çıkarırsam lipaz çalışır. Yağ asitlerine dönüşeceği için arkadaşlar yağ asitleri ve gliserole dönüşeceği için yağ asidi ayıracıyla renk değiştirir. Bu yüzden cevabımız B seçeneği oldu arkadaşlar. Bir diğer soru değerli arkadaşlarım, bir insanda glikojen hidroliziyle tripeptit sentezini göstermiş arkadaşlar. Birincisi karaciğer hücresinde, ikincisi ise ince bağırsakta. Yani birincisi arkadaşlar dikkat edin nerede? Karaciğer hücresinde. Karaciğer hücresinde ne oldu? Hidrolize uğradı. Tripeptit de arkadaşlar ince bağırsakta meydana gelmiş. Tripeptitin hidrolizini görüyoruz. Burası arkadaşlar hücre içi, bu hücre dışı. O halde arkadaşlar reaksiyonlarda görev alan enzim bir ve enzim iki enzimleri için aşağıdaki özelliklerden hangisi kesin olarak ortaktır diyor. Enzimler protein yapılı bileşikler oldukları için genetik şifreye uygun olarak sentezlenirler arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Asit ortamda maksimum etkinlik gösterme arkadaşlar tripeptitler ince bağırsakta gerçekleştiği için bazik. Aktivatör olarak vitamine ihtiyaç duyma bilmiyoruz arkadaşlar, belki minerale ihtiyaç duyar. Yardımcı kısma ihtiyaç göstermeme, bununla da ilgili kesin bir bilgiye ulaşmıyorum. Sadece hücre içinde etkinlik gösterme olmaz. Çünkü bu ince bağırsak hücre dışı, karaciğer hücresi hücre içi olduğundan cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar yedinci soruya baktığım zaman bakın hemen şurada yedinci soruyla ilgili bakalım.
Reaksiyon arkadaşlar nerede gerçekleşmiş? Reaksiyon T birde gerçekleşmiş, T ikide, T üçte gerçekleşmeden T dörde arkadaşlar tekrar gelişmiş. Peki T bir ve T dörtte ürün miktarı sürekli artmış. Bakın arkadaşlar artmış. O zaman problem yok. T üçte ortamda yeterli aktivasyon enerjisi bulunmuyor olabilir, de olabilir. T ikide birim zamanda enzim substrat bileşiği miktarı azalmıştır. Çünkü reaksiyon hızı azaldığı için doğrudur. Arkadaşlar T bir ve T dörtte birim zamanda oluşturulan ürün miktarı aynıdır. Niye? Çünkü hız aynı şekilde artmış ve aynı miktara çıktığı için problem yok. T üçte ortamda ürün bulunmamaktadır ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Çünkü T bir ve T ikide ürettiğim ürün var ve T üçte ortamda ürün bulunmamakta ifadesi yanlıştır. Neden? Çünkü zaten T bir ve T ikide bir miktar ürün ürettik. Sonra enzimle ilgili bir sıkıntı ortaya çıktı. Tepkime hızı sıfırlandı ama ortamda sonuçta ürünümüz bulunuyor arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar bu soruda dikkat edelim. yüz santigrat derecede, beş santigrat derece ve otuz altı santigrat derecede kesilmiş karaciğer parçaları var ve her birisinde beşer mililitre ne vardır arkadaşlar? Benim e, hidrojen peroksitim var. Değerli arkadaşlar bir ve ikinci tüpte kaba, gaz kabarcığı olmuyormuş. Neden? Çünkü sıcaklıklar uygun değil. Sıcaklık uygun değil ve buradaki katalazın yapısı bozulduğu için arkadaşlar birde ikide de pasifleştiği için tepkime gerçekleşmez. Ama üçte gerçekleşmiş arkadaşlar. Çünkü sıcaklık uygundur. O halde ben buradaki ifadelere göre arkadaşlar enzimler sıcaklık değişmelerinden etkilendikleri ifadesine ulaşırım. Birinci tüpteki enzimin yapısı yüksek sıcaklıktan dolayı denatüre olmuştur. İkinci tüp, üçüncü tüpün bırakıldığı sıcaklıkta bir süre bekletilirse gaz kabarcıklarının oluştuğu gözlenebilir. Neden? Çünkü düşük sıcaklıkta pasif ya arkadaşlar, yapısı bozulmuyor. Ben buradaki sıcaklığı uyguna getirirsem çalışabilir ama bunu istediğiniz kadar optimuma getirin, otuz altıya getirin, değişmez arkadaş, çalışamaz arkadaşlar. Peki diğer soruya baktığımız zaman birinci tüpte karaciğerde daha küçük parçalara ayrılırsa gaz kabarcıklarının oluştuğu gözlenir ifadesi yanlıştır. Çünkü enzimin yapısı tamamen bozulmuştur. Cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Diğer soru arkadaşlar. Evet, şurada bir enzim bir ve enzim iki arkadaşlar. Enzimli ve enzimsiz değil mi? Evet, enzim kullanıldığında ve enzim kullanılmadığında. Sonuçta ürün miktarı ikisinde de aynı. Sadece enzim birde daha hızlı gerçekleşmiş. O halde burada ben neye ulaşıyorum arkadaşlar? Enzimlerin tepkimeyi hızlandırdığına, yani kısa, süreyi kısalttığına ulaşabilirim. Enzimler tepkime sonunda oluşan ürün miktarını artırırlar. Hayır arkadaşlar, ürün miktarı bakın E ikide de aynı, E birde de aynı. Enzimler tepkimenin gerçekleşme süresini kısaltır çünkü hızlandırıyordu. Enzimler tepkimenin yönünü değiştirir ifadesine de ulaşamam. Bu yüzden cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Son soruya baktığımız zaman arkadaşlar X ve Y enzimine ait arkadaşlar X ve Y enzimine ait Bazı bilgiler verilmiştir. K artı L maddesi madde, K L maddesine M maddesine dönüşümünü sağlıyormuş. Kim? X enzimi. Y enzimi de K L N maddelerinin T maddesine dönüşmesini sağlıyor arkadaşlar. Peki arkadaşlar tüpün içerisinde K var, L var, N var. E, o halde Y enzimi de varsa o zaman T maddesi oluşabilir. Arkadaşlar X enziminin etkinliği gözlenemez demiş. Ben buraya bakıyorum. X enzimi kimle kimi K ve L'yi M'ye dönüştürüyor muydu arkadaşlar? E, K ve L'yi M'ye dönüştürüyorsa arkadaşlar o halde buradaki ifadede ne olacak arkadaşlar? Buradaki ifademizde arkadaşlar yanlış olacak. Neden? Çünkü etkinlik gösteremez demiş. Olmadı. Peki buraya baktığım zaman arkadaşlar X enzimi bulunmasa T maddesi de oluşabilir. Niye? Çünkü burada K L N'yi kim? Y maddesi dönüştürecek. M maddesi miktarında bir değişiklik olmaz demiş. Arkadaşlar burada M maddesi bakın dikkat edin. K ve L olduğu için, X olduğu için M maddesinin miktarında artış olacaktır. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize dikkat edin arkadaşlarım.